Öncelikle merhabalar. ARM programlama serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer uygulama videosu olacak. Şimdi ilk önce ben Ayar isimli Workbench programını kullanacağım bu videoda. Hem programı biraz tanıyacağız, hem de bu register olayı nedir, nasıl kullanılır onu göstereceğiz. İlk önce bir ayarda program oluşturalım. Project, New Project, Create, yeni proje oluşturuyoruz. Ardından C'nin altındaki main'i seçiyoruz. OK diyoruz. Sonra yeni bir klasör açalım. Example bir olsun. Ya direkt bir olsun. Bir dosya da istedi. Test diyelim. Program açılıyor. Açıldı. Ardından Options'a gelelim. General Options altında Device deyip bizim kullanmış olduğumuz S T'nin dört yüz yedi V G olan modelli seçtik. Ardından kontrol edeyim. Compile'a geldim. Optimizasyon varsa kapatalım. Kapattım. Debugger, debugger'a geldik. Simülasyon değil. Biz cihaza yükleyeceğimiz için S T-Link seçtim. Ardından Verify, Download, Use Flash Loader. Yani kontrol et yüklemeyi ve flash üzerinden çalıştır dedik. Yani S T'nin kendi işlemcinin üzerindeki flash üzerinden çalıştıracak. S T-Link altında S W D'yi kullanacağız çünkü JTAG yok. OK dedik. Şimdi bunu bir derleyelim bakalım. Test diyelim. Yine kaydedelim. Tamam. Hiç hata vermedi. Şimdi bir test programı yapacağız. O yüzden şu şekilde bir program yazıp yükleyelim. Şu an yükleniyor. Yüklendi ve debug moduna geçti.
Burada işlenecek komut set, setleri var. Assembly dilinde kısaca bir bahsetme, bahsedeyim. Main yani ana program. Buraya kadar şimdi ana değişkeni atamış. Yani sıfırı R bir, R bir register'ında sıfırı atayıp move bundan buna al demek. Yani sıfırı R bire yaz gibi kullanılıyor. Bu işlemler sekiz bin sekizli bir adreste başlayan bir adreste, bu yani bizim yazmış olduğumuz kodun başlangıç adresi. Öyle düşünebiliriz. Şuraya bir register. Bunlar tutmaç, tutamaç da deniyor. Ondan sonra A D D ekle demek. Yani bir R birin üzerine bir ekle. Sonra R biri R birin üzerine ekle. Yani sırayla arttırıyor. Kısaca bu. Sonra gelmiş gene sıfırlamış. Return sıfır. R sıfırıncı register'a sıfır ata. Şimdi debug ile ilgili olarak şuradan birkaç pencere göstereyim. Register penceresi. Şurada gözüktüğü gibi. Şunu bir şey yaparsam. Hı. Şunu da bir çekeyim. Çok oldu. Evet. on iki register. Yani şeyle başlayan. Tabi bunlar da register. Bunlardan da bunlar da birer register'dır. R sıfır, R bir, R iki. A R M'in Cortex mimarisinin e, internette dokümanını bulup çalışma yapısı nasıl çalışır, assembly kodları ile ilgili çok çeşitli dokümanlar bulabiliriz. Oradan da e, okuyup bir fikir sahibi olabiliriz. Ben kısaca, çok kısa kısa geçiyorum buraları. Şimdi bu geçen videolarda register dedik durduk. Şimdi bu register nedir? Bu manueller ne işe yarar? Şimdi geçen videodan da hatırlayacağınız üzere block diagram üzerinden e, G P I O'yu kontrol etmek için clock sinyalleri enable etmek gerektiğini söyledik. Bunun da R C C e, register'ından enable edip gerekli G P I O'lara clock göndermemiz gerektiğini söyledik. Şimdi ilk önce şu R C C'yi bir bulalım.
Ama ondan önce de şeyi bulalım. Daha kısa olsun. Memory map'e gidelim. Memory map'le. Evet. Geçen videolarda da bahsettik. Memory map başlangıç adresleri dedik. Şimdi bu adresler, bunlar nasıl kullanılır bunu göstereyim. İlk önce bir text dosyası açalım. Text dosyası açalım. İsmine S T M otuz iki diyelim. Şimdi R C C bize yarıyordu. Niye G P O'ya gidecek clock kontrol ediyordu. Bunun içinde bir register var. Bu clock gönderiyor. Şimdi bu R C C'mizi bizim başlangıç adresi. Bir de bize L E D'ler G P I O D'ye bağlı olduğu için G P I O D bize bu başlangıç adresi lazım. İlk önce sayfayı da unutmayalım. Şuraya yazalım altmış beş. İlk önce geldik. R C C'ye bir gidelim. Tıklıyorum ve geldim. Yukarıya doğru çıkıyoruz. En yukarıya çıkayım hatta. Ha. Evet. Şimdi bize clock enable edecek register'ı bulmamız lazım ve G P O'lar, şuraya not alalım. G P O'lar A H B bir clock'un üzerindeydi. Yani bu hat üzerindeydi. Şuradan da bir teyit edelim. Geldik. A, G P O'lar nereye bağlı? Şuradan baktığımızda A H B bir. Doğru. Tamam. Şimdi A H bir register'ını aktif edecek. Register yani aktif edecek. A H bir enable'a bakacağız. Gidelim gidelim. Burada yok. Reset dedi. Evet. İşte burada. Ta kendisi. Kopyalıyorum. Şimdi G P O'lar burada. otuz iki bitlik bir register'mış. Sıfırdan otuz bire otuz iki bit bir register'mış. G P O'lar neredeymiş? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar gidiyor. Şimdi burada G P O'ları aktif etmem için ne yapmam gerekiyor? otuz iki bit olduğuna göre Ben buraya aktif etmek istediğime bir vereceğim. sıfır kapalı demek, bir aktif demek. Şimdi ben bunların hepsini aktif etmek istersem ne yapacağım? bir, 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 bir yazacağım. Yani şu demek oluyor. Hepsi için bir, bir bit değeri vereceğim. bir. Kaç tane var? sekiz, dokuz tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bir. Bu demek oluyor ki dokuz tane bir verirsem bütün G P I O'lara clock gönderiyorum demektir. Peki şimdi bunu bir de hexadesimal değere çevireceğiz. Çünkü işlemci hexadesimal değerler olarak çalışıyor. Üzerinden çalışıyor. O yüzden bunu hexadesimal haline alacağız. Bunun için de Windows'un kendi hesap makinesini kullanıyorum. Açtım. Ha, buradan ben programcı ayarına geldim. Buna basıp programcı olarak seçtiğinizde siz aynı ekrana kavuşursunuz. Şimdi biz binary olarak değer verdik. Çünkü bir bit ya sıfır olur ya bir olur. Kaç tane demiştik? dokuz tane bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne demekmiş? dokuz tane bir. bir F F hexadesimali karşılığı bir F F'miş. Yani bir F F yaptığımda hepsine clock göndermiş oldum. Şimdi bununla benim işim bitti. Memory map'e geri dönelim. Dur. Öyle yapmayalım. Sayfayı bakmıştık. Oraya geri gidelim. altmış beşmiş. Geldik. G P I O D dedik. G P I O D tıkladım. Şimdi gene en yukarı çıkıyorum. G P I O register'ların başladığı yere. Evet, burada. Şimdi bu register'ların hepsini kullanıyoruz. Kullanmaya da biliriz. Ama ben mümkün olduğunca kullanayım. Ne işe yaradığını söylemiş olayım. G P I O D. Şimdi bu G P I O register'lar bütün G P I O'lar için aynıdır. Sadece başlan offset adresleri de aynıdır. Hepsi için kullanılır. Sadece başlangıç adresleri değiştiği için bakın burada G P I O D'nin başlangıç adresi.
Şimdi şöyle oluyor. G P I O D'nin başlangıç adresi üzerine offset ekliyoruz. O zaman ne olmuş oluyor? G P I O D'nin G P I O mother register oluyor. Şimdi bir örnekle ben zaten bunu göstereceğim için daha iyi anlayacaksınız. Şimdi devam edelim. G P I O'yu aldık. Şeyi açtık. Clock'ları. G P I O port, bunu da şöyle bir kopyalayalım. Şimdi modu mod register'ıymış bu. Yani neymiş? Burada belirtiyor. sıfır sıfır input, genel amaçlı output, alternatif fonksiyon modu, analog mod. Şimdi biz L E D yakacağımız için alternatif amaçlı data çıkışı modu seçeceğiz. Yani sıfır bir olacak. Şimdi bu register'ları şöyle açıklayayım. Şimdi şu on altı bit var. Şöyle söyleyeyim, daha iyi olacak. Şimdi bir portta on altı çıkış veya giriş olarak kullanılır. on altı tanedir. otuz iki bit olmasının sebebi yani portun çıkış mı giriş mi olacağını iki bitle ayarlamasıdır. Yani bir porta iki bit gidiyor. Öyle düşünelim. Şimdi ben L E D'ler neredeydi? on beş, on dört, on üç, on iki. Yani ben bunları sıfır bir sıfır bir yaptığımda şöyle söyleyeyim. Göstereyim. sıfır bir bu on beş, on dört, on üç, on iki. Yani ben P D on beş, P D on dört, P D on üç, P D on ikiyi çıkış yaptım. Şöyle de yazarsak şu P D on beş, P D on dört, P D on üç, P D on iki. Bundan sonra gelenlerde sıfır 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 sıfır.
Böyle şeye kadar gider. Ee, sıfıra kadar gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. dört tane burada olduğuna göre on iki tane de sıfır olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Bunun hexadesimal karşılığı. Şuraya yazalım. Bakalım böyle alınca kopyalayacak mı? Böyle kopyalamadı, çok güzel. sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Hexadesimal karşılığı buymuş. Tamam. Bunu da geçiyoruz. Output port tipi register'ıymış. Push pull veya open drain olması için gene aynı gösterdiğim şekilde ayarlamak gerekiyor. Ben output push pull yapıyorum. Yani default bırakıyorum. Gene aynı şekilde ayarlayacaksınız. Geçiyorum o yüzden. Speed. Bunu da default halde bırakabiliriz veya ayarlayabiliriz. Bunu da geçiyorum. Neyse, bunları da alayım. Bu register'ın çıkış, yani portların çıkış hızını ayarlamak için olan bir register. Adından da belli olduğu gibi sıfır sıfır verirsek işte yavaş, hız, orta hızlı, yüksek e, hızlı, e, yüksek hızlı gibi düşünebiliriz. Bunların megahertz karşılıkları var tabii ki. G P I O port pull up, pull down register. Pull up mı pull down mı olmasını sağlayan register. sıfır sıfır verirsek, sıfır bir verirsek ne oluyor? Input yapmak istersek aynı şekilde, output yapmak istersek buradan ayarlıyoruz gene, mesela on dört, on beş, on üç, on iki bunları yapmam gerekecek.
Şimdi böyle. Bu mantık böyle. Ben şunları tamamen bitirdim. Register'ın değerlerini hesap ettik burada. Şimdi bunlar böyle kullanılıyor. Nasıl oluyor onu gösterelim. Şimdi geldik gene programımıza geri döndük. Ardından sembolik memory dedik. Şimdi başlangıç adresini alıyoruz R C C. Clock'lara enable edecektik. Dedim. Kopyala yapıştır yaptım. Enter'ladım. Başlangıç adresi bu. Enable etmemiz için bu register offset'i otuzmuş. Ha, şimdi o olayı anlatayım size. Geldim buraya, sıfırladım. Başlangıç adresimiz neydi? R C C'nin bu. Hexadecimaldeyken buraya kopyaladım. C T R L V yaptığınızda kopyaladım. Ardından R C C'nin altında olduğu için altında olduğu için yani başlangıç adresi bu. Bu bloğun altında olduğu için offset'i de buymuş. Yani offset demek başlangıç adresinden ne? Offset adresi eklendiğinde R C C alt tire A H B bir E N R register'ına ulaşırsınız demektir. Yani R C C başlangıç adresine bunu eklersek, offset adresi eklersek bu register'a ulaşırız. Yazdık. Ardından artı dedik. otuz. Enter'ladığımızda bu adres neymiş? R C C A B H bir register'ının e, adresi buymuş. Şimdi bu adresi kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Enter'a bastım. Şurada gördüğünüz gibi adrese geldik. Şimdi bu adresin ne olması gerekiyor? Şu değeri bu. Bunu nasıl belirlemiştik? Buradan. Veya bunu biraz önce hepsini aktif ettiğim için bunu almışım ama aktif etmeme gerek yokmuş. Burada ona göre hesaplamışım. Böyle olmuş. Sizle beraber hesapladığım değeri vereyim.
Hepsine enable gitti. Ardından hepsini R C C'de aktif ettik. Yani hepsine clock gitti. Neymiş? Şimdi geldik G P I O'nun başlangıç register'ına. Bu. Neydi? Bu register'a gitmek için offset'e ekliyorduk üzerine. Başlangıç adresini sıfır sıfır gene. O zaman demek ki başlangıç adresinde bu register varmış. Oraya gittik. Ne değer vermemiz gerekiyormuş? Bu. Bunu nasıl bulmuştuk sizle beraber? Burada bulduğumuz gibi. Burada hepsini yakmışım. Değerler farklı. Mühim değil ama mantık orada anlattığım gibi. Bu değeri verelim. Verdik. Sonra geldik. G P I O port out type register. Bunu default bırakmışım.